Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, gökyüzü patencisi miydi bu oyunun adı? Galiba öyleydi arkadaşlar. Öyle bir oyun oynayacağız. Yani oyunumuzun adı Gökyüzü Patencisi. Ama yani şu an karakterimin şeyi yok. Niye? Yani böyle e, neyse işte görüntümü falan açamıyorum. Ama hiç sıkıntı değil. Oyunumuza nasıl başlıyoruz? Heh, böyle. Hop. Tamam. Allah. Tamam. Ve işte bu. Tamam, buraya geçtik. Hayır, istemiyorum. Ben ikinci bölüme geçmek istiyorum arkadaşım. Nasıl geçeceğim ikinci bölüme? Hadi. İkinci bölüm. Heh. Şöyle. Aç kapa. Ay. Kızım niye önüne bakmıyorsun? Kız önüne bakmıyor ki arkadaşlar. Ha ha. Au! Ama ben açtım. Niye olmuyor? Ben açmıştım. Ben açmıştım. Niye olmuyor? Ben açmıştım. Hani gördünüz arkadaşlar, ben açtım sonuna kadar. Heh. Tamam. Uhu, burayı da çözdük. Ama yani güzel şeyler var. Ayda. Ben şimdi burayı nasıl yapacağım? Üçüncü bölümü hatırladım. Hatırladım, tamam. Birisi oynarken görmüştüm. Arkadaşım burayı yani hiç güzel geçemedi. Bakalım ben nasıl geçeceğim. E, yaptım. Aa. Yani arkadaşımın telefonundan da birazcık oynamıştım. Au! Düşüyordum. Uhu! Tamamdır arkadaşlar. Burayı da çok güzel geçmeyi başardık. Evet. Hayır, istemiyorum. Allah Allah. No thanks. No thanks. Thank you. No thank you. Aha. Bu bölüm. Burayı biliyorum, evet. Burada. Aa. Oh oh oh. Kaç tane topla diyor? elli mi? Ben bir tane bile toplayamadım. otuz tane toplamışım. yirmi tane bıraktım. Later.
Aha. Dönem benchli yol açıldı. No thanks, no thanks. Hadi hadi. Durun bir, buradaki şey ne işe yarıyor? Ya yeter ya. Ha. He, yüz elli tane yok. Bakın arkadaşlar dönem... Kapansana oğlum. Oyunun tuşları bozuk, yemin ediyorum arkadaşlar, kapanmıyor ya. Niye kapanmıyor? Ha. Aha. Bakın işte söyledim, dönem belki yol. Ay. Ay yavaş yavaş düşme düşme düşme. Saç yok, saç yok, saç yok. Bebek gibi ağlıyordu orada ya. Oo, korun yok, tekme yok, yumruk yok. Oğlum yumruk yoksa nasıl dövüşecek? Kafamı atayım. Allah Allah. Parmağımla mı yeneyim? Allah. Tamam. Şu an başlıyoruz. Dur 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 dur. Nasıl bir oyun ya? Çok kolay. Oo. Allah aşkına siz bari şunlara. Özür diliyorum. Bu oyunu kim yaptıysa gerçekten çok zor yapmış. Oyun birazcık yani ne bileyim. Oyun yani güzel. Ama bu ne biçim oyun be, çok zor. Bunu kolaylaştır lütfen. Değil mi arkadaşlar? Aç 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 aç. Anam. Düşüyordum. Ay bakın şurada da belirttim. Şuraya iyi bakın, şuralara düşüyordum arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Kızım. Dur şuradan bir tane çekeyim. Be. Bir tane çekmek istiyorum. yüz elli altına. Oo. Şu işe bakın. Bu güzel güzel, tam benlik. Ama erkek değil. Onun için seni sevmiyorum kızım. Tamam seni seviyorum. Ama aslında hiç sevmiyorum, biliyor musun? Ben niye seni seveyim ya? Şu tipe bak Allah aşkına. Ama hani gitarcıya benziyor bu kız arkadaşlar. Ya kızım bir kere de şuraya doğru düzgün geç. Allah Allah. Yeter ya. Yemin ediyorum. Çık şuradan. Hadi. Yemek sepetiymiş.
Uy. Ya! Yeter artık. Bak yeter. Ben şuraya bir geçeyim. Ya. Arkadaşlar geçtim ama buradan aşağı düştüm. Kaydı başlatacağım diye de bir düştüm. Of ya, of ya. Öleceğim yine. Bakın kesin. Nasıl yaptım? Şöyle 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 şöyle. Heh. Oo, anahtar. Neyin anahtarıymış bu bakalım. <gasps> Yes! Ağaç sesi aç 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 sesi aç aç. Kaldır elleri, vur kelepçeyi. Aç sesi aç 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 sesi aç aç. Oho! Durun ha durun, yoruldum. Uy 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 uy. La kaç topladım. Çöş. İstemiyorum seni, anladın mı? İstemiyorum seni, istemiyorum seni, istemi. Hayır ya arkadaşlar, hızlandırıcılı yer açılmış. Hayır ya. Tamam çık çık hadi. Hadi. Hadi lan hadi. Allah'ım ya Rabbim ya, deli edecek bu kız beni hadi. Hiç erkek karakter yok mu ya? Benlik bir karakter yok mu erkek? Erkek istiyorum ben, karı istemiyorum. Arkadaşlar şansıma Among Us oynuyorum hep kız ismi. P U B G oynuyorum hep kız öldürüyorum. Bu nasıl bir şey ya? Hadi Brawl Stars'ta bile takım arkadaşım kız, tamam ona bir şey demiyorum. Canlı derse ilk ben giriyorum. Neyse hadi ilk demeyeyim de. Bugün girdim. Ya her tarafım kız kaynıyor ya. Bir tane erkek yok ben başka. Benden başka bir tane erkek yoktu. Bu nasıl bir şans ya? Dedim ki vallahi bu benim şansımsa artık yani. Bu şans değil kardeşim, bu ne? Hani doğru değil mi arkadaşlar? <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar mı olsun? Ne kadar olsun yorumlara yazın arkadaşlar. Sıkıldım lan. Sus. Sus. Neyse bu e, hani bu bugünlük böyle olsun. Şu tipe bakın, şu tipe nasıl korkuncum değil mi arkadaşlar? Bugünlük video böyle. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye.